Efendim, Türkiye'deki züccaciye üreticileri pandemiyle birlikte önemli bir sipariş altındalar. Hatta yetiştirebilmek için de çok yoğun çaba sarf ettiklerini söylüyorlar. Konuya ilişkin Züccaciyeciler Derneği Başkanı'nın yaptığı açıklama yılı 6 milyar dolarlık ihracatla, yükselişle kapatacağız şeklinde.
Avrupa ülkelerinin züccaciyedeki tercihi Türkiye oldu. İhracat 2021 yılında zirveye ulaştı.
Züccaciye sektörü son 10 yıldan beri sürekli ihracat yapan ve ihracatta dış ticaret fazlası veren, markalaşmış ürün kalitesi anlamında dünyada söz ettiren bir ülke konumunda.
Küresel ticaretteki yüksek nakliye ücretleri nedeniyle Avrupa Birliği hediyelik eşya tedarikçileri siparişlerini Türkiye'ye yönlendirdi.
Pandemiyle birlikte lojistik ve konteyner fiyatları arttı. Avrupa ülkeleri artık ithalatta Çin'i tercih etmiyor. Çünkü hayli maliyetli Çin'den ürün getirtmek. Bunun yerine Türkiye'den ithalat yapmak daha hesaplı. İşte bu nedenle Avrupa ülkeleri artık züccaciyede daha fazla Türk ürünlerine talep göstermeye başladı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün bir Avrupa ülkesi Çin'den bir ürünü konteyner aldığı zaman eskiden 2000 dolar alıyordu maksimum. Şu an bu rakam 20 bin dolar. Oysa Türkiye'den aynı ürünü belki 2000 euroya ve 2-3 gün içerisinde alabilme imkanı çıktığı için tüm Avrupa şu an Türkiye'den züccaciye ürünleri ki kalite konusunda zaten biz 10 yıldan beri kendimizi çok kanıtladık. Dolayısıyla Türk ürünlerine bir talep olduğunu görüyoruz.
Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz, ihracattaki yükselişte yılı 6 milyar dolar seviyesinde kapatacağız dedi.
Evet, züccaciye sektörü 2021 yılına çok hızlı bir giriş yaptı. Gerçekten geçen yıl toplam bir yılda 4,5 milyar dolar ihracat gerçekleştirmiştik ve 3,5 milyar dolar dış ticaret fazlası vermiştik ki bugün ilk 9 ayda bu rakama ulaştığımızı görüyoruz. İlk 9 ayda 4,5 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bu da aylık yaklaşık 500 milyon dolarlık bir ihracat demek. Dolayısıyla bu yılı 6 milyar dolarlık bir ihracat ve 4,5 milyar doların üzerinde bir dış ticaret fazlası vererek kapatmayı planlıyoruz.
Avrupa ülkeleri yılbaşı ile ilgili ürünleri de yine Türkiye'den aldı. Öyle ki firmalar siparişlere yetişemiyor.
Çünkü artık Çin'den bunları tedarik edemiyorlar ya da etseler bile bu an için yetişmesi mümkün değil. Noel'le ilgili elimizde çöp bile olsa talep olduğunu ve bütün ürünlerimizi bitirdiğimizi gördük.